Enteresan ne rüyalar gördünüz diye kağıt sorusu sorduk. Bir de şimdi bizim milletin rüyalara bak. Şimdi gel, gel sana biraz rüya okuyayım da rüya gör.
Tamam.
Seninkiler bir şey değil yani, söyleyeyim. Enes, abi şimdi burada anlatmayayım demiş. Çok zengin oluyordum ama para içinde boğulduğumdan dolayı hiçbir şey yapamıyordum. Rüyamda 15 tane arabam vardı. Benzin nasıl alacağım diye ağlıyordum. Sanırım ruhum fakir demiş. Mehmet demiş ki ne göreceğiz abi? 2 dakika bir kız görüyoruz, o da hemen bitiyor demiş. Şu rüyadan uyanmamayı da öğretmek lazım yani. Rüyada kalabilmek esasen hepimizin büyük becerisi olacak. Emrah demiş ki abi Sıla Gencoğlu ile Boğaz'da yemek yiyordum. Hesabı ben ödüyordum. İlginç olan yemek yemek değil de hesabı nasıl ödedim abi ben diyor. Param yok. <laughs> Bir üniversitelinin Sıla'nın hesabını ödemesi gerek. Yok, Sıla da bir şey yemez de fazla. Ben niye böyle bir açıklamalar zinciri ayrıca yani? Buket Uludağ tatile gitmiştim. Millet yukarıdan aşağı kayıyordu. Ben aşağıdan yukarı kayıyordum dedi. Ronaldo bizim arka mahalleye gelip bizimle maç yapıyordu. Sonra bacağı kırıldı. Oyundan çıktı ve anlamsızca bize küfür edip gitti. Evet. <laughs> Tanıdığım herkes uçurumdan aşağı düşüyordu ve o sırada elimizdeki pudingleri yemeye çalışıyorduk demiş. Sinek ilacı sıkan kamyonetin peşinden koşarken ölen sineklere Fatiha okuyordum. En sonunda o kadar çok dumanın içinde arabaya çarpıp ölüp şoför bana Fatiha okuyordu demiş. <laughs> Rüyamda uzaylılara çay içip sohbet ediyordum. Bana UFO'yu sürmeyi öğretiyorlardı demiş Emre. Ömer, gördüğüm en acayip rüya Galatasaray'ın Fener'i Kadıköy'de yenmesi diye söylemiş. Rıdvan gördüğü rüyaya bak. Evet. Rüyamda et döner yemeye yetecek kadar param vardı. <laughs> Öğrenciyiz abi, sonuçta 2 liraya tavuk ayran yiyoruz demiş.
Ya.
Aslan Beyazıt Öztürk'te Nuri Yerlitaş'ı top oynarken gördüm demiş. <laughs> Abi bir kolumda Angelina, diğer kolumda Adriana vardı. Ne hikmetse senin skeçlerden dolayı aklımda kalan İzzet Altınmeşe'yi kokoreççide gördük. İzzet abi aldı ikisini de. Çok kırgınım İzzet abiye demiş. <laughs>
Tövbe yarabbim.
Gizem Karakaş. Söğüt Ertuğrul Gazi'yi anma ve Söğüt şenliklerine konuk sanatçı Michael Jackson geliyordu. They Don't Care About Us şarkısını Söğüt halkına söylüyordu demiş. <laughs> Bir defasında rüyamda kıyamet kopuyordu. Herkes bir yerlere gidiyordu. Daha sonra insanlar yanlış alarm demişler. Evet. <laughs> Rüyamda rüya görmeye üşendiğini görür mü insan? Ben gördüm demiş. Kıvanç Tatlıtuğ'yla sevgiliydim. Onu Burak Özçivit'le aldatıyordum demiş. Evet. Bir arkadaşımız daha.